Ali İsmail virüsünü yayalı bir ay oldu. Aras, o virüs tavuklarla ilgili. Sana tavuk diyor sürekli, değil mi? Eğer sana tavuk demeye devam ederse seni hipnoz edecek. Ama artık çok geç. Dünya hipnoz olacak çünkü gördüğü herkese tavuk diyor. Dünya hipnoz olacak Aras. Ne yaptığının farkında bile değilsin. Sen gerçekten çok salaksın. Sana onunla iletişimi kes demiştim. Yılbaşında virüsü işleyecek ve bir Ocak'ta bütün dünyaya hükmedecek. Ama bunu engellemenin hala bir yolu var. Eğer bu yol çalışırsa dünyayı kurtaran bir kahraman olursun. Ama eğer yol işe yaramazsa dünya senin yüzünden yok olur. Ali İsmail'in hedefi sendin. Onunla iletişimi kes demiştim. Kesmedin. Kesmedin şu iletişimi. Sana tavuk diyor. Herkese tavuk diyor. Dünya yok olacak. Son altı gün kaldı, bir şey yap işte. Neden iletişimi kesmedin? Aras, maalesef bu son yolu yapmak zorundasın. Bir ocağa kadar vaktin var. Ali İsmail'i kırman lazım. Eğer onu bir ocağa kadar üzersen veya sinirlendirirsen, Başardın isimli bir video atacağım. Ona WhatsApp'tan mesajlar at. Ama ne olursa olsun boş durma. Lütfen.